Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mobil PUBG oynuyorum. Erangel haritasındayım. Şurası sandım da şaşırdım. En az 5 kişi gördüm. İn artık ya. Şu inme işini yapamıyorum. Adamlar tarıyor, bizde tabanca. Al işte. Heh. Adamlarda silahlar var, tarıyorlar. Bizde silah yok ki. Bir silah çıkmaz mı? Sonra diyorlar niye küfür ediyorsun? Niye bu oyunu oynamıyorsun? Küfür ederim tabii, sinirleniyorum. Onun için küfür ediyorum işte. Sinirleniyorum bu oyunu oynarken. Silah çıkmıyor. Bak 280 tane eve baktım. Kaskım bile yok. Neredesin? Ananın. Ne yapayım ben şimdi? Bana silah vermedi oyun. Ne yapayım? Allah Allah.
285 tane eve baktım. Bir tane silah vermedi. Sonra diyorlar niye küfür ediyor, niye bu oyunu oynamıyor? Belli neden küfür ettiğim, neden bu oyunu oynamadım. Steam PUBG çok daha güzel. En azından silah milah buluyoruz. Oyuna yani tutunuyoruz bir şekilde. Silah çıkmadı ki, nasıl vurayım ki ben adamı? Pompalıyla iki tane sıktım. Başka mermi kalmadı. Oto silah olsa vuracağım. Gelsin. <clears throat> Tepeye çıksam mı acaba diyorum da. Tepede biri varsa işimiz bitebilir. Yüksek yüksek ihtimal. Şimdi dersiniz herkesi vurur o zaman dersiniz ama vurur zaten. Vurdu da zaten orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim. Ben seni görsem senin ananı sikecektim. Önce ben göremiyorum bu adamları. Önce ben görsem. Önce ben görsem var ya anasını sikeceğim. Önce ben görsem. Ama ben görmüyorum işte önce. Sonra geri dönüyorum, yetişmiyor. Farklı şeyler oluyor. Vallahi bu sefer silah verdi. Oyun bu sefer silah verdi. Gel lan. Gördünüz mü silah verince nasıl vuruyorum? Lan dur dur. Ananı sikeyim. Ne? Lan içerideyim, nasıl ölüyorum ki ben içeriden? Tüh, Allah belanı versin ananı. Lan içeri girdim, içeri içeri. Kapıyı açtım. İçeri girdim ben. Şerefsiz daha nereden sıkıyordu. Kolay ölmemem lazımdı. Zaten fark ettiğim anda içeri girdim. Kapıyı açtım. İçeri girdim. İçeri girdikten sonra duvar arkası nasıl bu şerefsiz vuruyor?
İnen var. Silah. Ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim. Bir anda geldi orospu çocuğu. Ne yapacağımı şaşırdım. Senin ananı sikeyim ben. Bir bırak da bir silah alalım, bir kendimize gelelim. Senin ananı sikeyim, ne yapayım başka? Orospu çocuğu. Lan bir dur bot. Çok ses yaptın. Şunu bir atsana ya. Yapma. Ne lan o? Al işte. Ne diyeyim ki sana reis ya? Sana ne diyeyim? Dünyanın en profesyonel, en iyi oyuncususun sen. Halbuki önce ben görsem bunun anasını sikerdim. Gerçi gördüm, geç gördüm ama yine dürbünü açıp vursam vurabilirdim. Anasını da sikerdim bunun. Kafasını duvara vura vura patlatırdım. Anasını da sikerdim bunun. Orospu çocuğu. İyi pozisyonda, iyi pozisyonda. İyi pozisyon demek budur. Ben araya sıkıştırmış. Arkadaş da burada. Vuruyor biraz. Can basayım yok. Molotof atıyor sonra. Orospu çocuğu molotofu ananın amına sok. Nereye gitti lan bu? Çıksana oğlum oyundan. 2 saattir bu mouse'u... Ananı sikeyim, mouse nereye gitti? Senin ananı sikeyim o çocuk.
Biz anca bot vuralım. Paraşütü açamadım ya. Kısa yol tuşu hangisi acaba? F tuşu mu? Başka bir şey mi? Bilmiyorum. Zaten paraşüt açma yeni geldi oyuna. Mobil PUBG'ye paraşüt açma yeni geldi yüksekten atlayınca. İlk defa böyle bir şey oldu. Nasıl açacağımı bilemedim. Neredesin lan? Senin ananı sikeyim, ben seni görmedim. Allah Allah. Lan açıktaydı. Çok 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 açıktaydı. Görür gibi oldum. Gerçekten de görmüşüm. Lan görür gibi oldum. Gerçekten de görmüşüm orospu çocuğunu. Erken davranıp sıksam düşerdi. Birkaç tane yedi, düşmedi orospu çocuğu. Ben de tabi acele ettim. Bunu anasını sikeyim diye. Direkt yaklaştım. Orospu çocuğu anasının amında buradan oraya sıkıyor. Ben nasıl göreyim burayı? Orospu çocuğu, senin ananı sikeyim ben. O oyununu sikeyim, oynadığın oyunu sikeyim sen. Öl ananı sikeyim. Bak orospu çocuğunun biri vuracak şimdi. Senin ananı sikeyim. Allah'ım, Allah'ım. Senin ben ananı sikeyim. Seni doğuranı sikeyim. Orospu çocuğu, bir kere de ben görsem ya önce senin ananın amını sikeyim. Sen tam bir orospu çocuğusun. Seni 15 kişiler ya, senin ananı sikeyim, tabi sıkarsın. Ben olsam ben de sıkarım. 15 kişi olursak. Tek kişi olsa göstermez. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. İki kişi olmasa göstermez. Göstermez iki kişi olmasa. İki kişi olduğu için gösteriyor. Biri de anasının şeyinden dolaşıyor geliyor. Bir de diğer taraftan geliyor. Diğer tarafta da bir kişi daha vardı. Oraya baktım kimseyi göremedim. Diğer taraftan sıktı, böyle dolanmış orospu çocuğu. Loot'a bakayım. İlla dışarıda bakalı.
Sık sık. Sık senin ananı sikeyim. Sık. Ben onu görmemişim, orospu çocuğu sık. Ben onları görmüyorum zaten. Nereye gitti? Orada piç orada. Ananın lan bir bırakın da bari bir silahın şarjörünü değiştirelim. Piç. Senin ananı sikeyim.